Vay be. Nasıl paket ettik ama mezun reisi? Vallahi kendimi tebrik ediyorum. Adamı Portekiz'e şutladım. Hay ona kalsa Montevideo'ya gidecek. Ya senin Uruguay'da ne işin var be adam? Allah Allah. Bir de Avrupa'da zannediyor orayı. Neymiş? Arapça öğrenecekmiş. Ya Uruguay'da Arapça ne işine yarayacak? Sığırcık ya. Ama gerçekten kendimi tebrik ederim.
Dur bakalım, o kadar da tebrik etme kendini. Seninle işimiz daha bitmedi Taner Efendi. Sonuçta bu işleri başımıza sen açtın.
Ya amca ben o Sabicik babasına kavuşsun diye girdim o toplara ya. Yoksa ne işim olur yani?
Bunu kurula anlatırsın artık. Bir süre rölanti modunda gideceksin. Sonra biraz dinleneceksin. Ondan sonra bir daha kurul murul yok.
Ya amca ne kadar çok kurul dedin ya. Bir cümle içinde bu kadar çok kurul kullanılır mı? Kurul da kurul, kurul da kurul. Aa, amca, acaba bu guruldan mı geliyor? Enteresan. Yani düşünsene, midesi guruldayan koca koca adamlar birleşiyorlar, bir teşkilat kuruyorlar, milletin parasına çöküyorlar. Gurultay, gurul üyesi. Enteresan. Mesela sofraya kurulmak da buradan geliyor olabilir. Gurul ya, gurulmak. Çok tuhaf ya.
He Taner, he. He.
Ya amca, sen hani rölanti mod falan dedin ya. Ben ne yapacağım orada? Acaba Montevideo'ya gidip kumarhane mi açsam? Hayır, bu fikri unut. Böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü bu tezi az önce çürüttüm. Ama Montenegro olabilir. O tezi çürütmedim.
Beni çürüttün Taner. Beni çürüttün.
Heh, çürütürüm. Var öyle huylarım, net. Amca, şimdi bu kurul beni şutlarsa ben ne yapacağım? Asıl sen ne yapacaksın? Sen benim boşluğumu nasıl dolduracaksın? Benim boşluğum dolmaz ki. Dolar mı? Bence dolmaz.
Tabiat boşluk kabul etmez evladım. Bakacağız. Elbet bulacağız birilerini.
Aa. Ulan önce direksiyon, şimdi ayna. Ben böyle böyle araba yaparım arkadaş.
Seni ilk defa bu kadar uzun sessiz gördüm ben. İş var senin, ha? Dil çıkart. Bakacak ben çabuk çıkart.
Roza, bazen erkekler susar. Bu tarihte de böyledir. Bazen bir erkek susar. O sustuğunda ona alan bırakmalısın. Buna sus payı denir. Denmez. Bunu çabuk unut. Sus payı bambaşka bir şey çünkü. Sus payı nedir? Sus payı biri bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi yapsın diye ona verilen bir dilim pasta gibi bir şeydir. Net.
Tamam anladı ben. Seni hasta değil. Aç kapı yaptı ben sana. Reset yani. Bak sen devam konuşmak.
Bazen erkekler susarda kalmalıydım değil mi?
Yok. Sen böyle tatlı oluyor. Problem yok, konuş.
Kız sen ne biçim konuşuyorsun tatlı matlı diye? Duymayayım bir daha. Benim karım başka bir erkeğe tatlı diyemez. Çünkü sen benim karımsın.
Hı, nasıl? Sen beni Taner Bey'den kıskandı. Taner, Taner Bey'den kıskandı.
Bu çok çetrefilli bir soru. Ama buna cevabım evet. Yani sonuçta sahte evlilikte olsa başka bir adama tatlı demeni iyi karşılamıyorum Roza.
Ha. Ama sen benim sahte koca, ben senin sahte karı. Sen neden iki kişi oluyor?
Bazen bir erkek bunu bilmez. Bazen bir erkek hiçbir şey bilmez. Bazen bir erkeğin algıları kapalıdır. Bazen bir erkeğin algıları kapandığında o algıları açmak için bir kadına ihtiyacı vardır. O yüzden benim bana tatlı dediğin için seni kıskanmamı sen bana anlatacaksın Roza.
Belki sen beni gerçekten seviyor.
Bazen bir erkek susar Roza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.